Vay be, G T A beşin çıkışının üzerinden on iki yıl geçti. Oyunu oynadığım ilk günü dün gibi hatırlıyorum. Babamla Bakırköy'de bir dükkandan bazı nahoş yöntemlerle on T L bandında bir paraya almıştık. O gün televizyonda en sevdiğim dizilerden biri olan Küçük Ağa vardı. Ama onu sallayıp bütün gece oyunun dibine vurduk. Güzel günlerdi. Sonra Trevor motorcu karıyı götünden s**tiği için babam oyunu elimden aldı ve ben de YouTube'dan bitirmek zorunda kaldım. Sanırım kendim oynasaydım pedagojik olarak daha az zarar görebilirdim. Neyse, G T A beşin benim için özel bir oyun olduğundan hep bahsediyorum. Bunun sebebi tabii ki çıktığı dönemde dünyanın en iyi oyunlarından biri olması. Hatta bence bugün bile modern dünyayı açık dünyaya en iyi entegre eden yapımlardan. Ben çok fazla online oynayan biri değilim ve G T A beşi en son Epic oyunu beleş verdiği zaman ayıla bayıla bitirmiştim. Fakat bu video için tekrar başına oturduğumda gördüm ki bu oyun eskimiş abi. G T A beşin yapımcılarından biri zamanında oyuna ekleyebileceğimizi düşündüğümüz her şeyi ekledikten sonra çıkardık demişti. Ben buna katılmıyorum. G T A beşi bugünkü deneyimlerimle özetlersem yaptığı her şeyi mükemmel yapan ama yapılabilecek pek çok şeyi de yapmayan bir oyun. Örneğin berbat yakın dövüş sistemi. Gerçi buna sistem bile denmez. Zaten açık dünyada N P C'ler iki yumrukta yeri öpüyor. Hikayede ise yalnızca bir defa yakın dövüş aksiyonu yaşıyoruz. Onun da öyle aman aman keyifli olduğunu söyleyemeyeceğim. Sizi bilmem ama ben N P C'lere dalaşmak istediğim zaman bunu silahsız insanları otomatik silahlarla taramak yerine eşdeğer bir yakın dövüş aksiyonu ile görmeyi bazen istiyorum. Ki bunu bence yapımcılar da düşünecektir. R D R ikideki yakın dövüş sisteminin daha rötuşlu bir halini göreceğimizi düşünüyorum. Bunun yanında yine R D R ikide de bulunan atın arkasına insan atma gibi bir bagajda adam kaçırma mekaniği eklenebilir. G T A beşten daha eski olan Sleeping Dogs oyununda bunu görüyoruz. Tabi buradakinden biraz daha gerçekçi yapılırsa ve görevlere yedirilirse yeni bir görev dizaynı oluşturulabilir. Çoğunuz belki fark etmiyor ama G T A oyunları yirmi yıldır aynı görev dizaynını daha iyi grafikler ve daha kaliteli animasyonlarla önümüze koyuyor. Tamam, bunu çok iyi yapıyorlar. Teknik anlamda o kadar etkileyici oluyor ki birebir aynı oyunu önümüze koysalar yine yeriz. Ki yiyen bir güruh da var. Ama kendini geliştirmeyen ne kadar büyük olursa olsun kaybolur. En büyük beklentilerimden bir diğeri aslında eski G T A oyunlarındaki, daha doğrusu G T A San Andreas'taki dolu açık dünyayı geri getirmeleri. Bu iş G T A dörtte tamamen sıçmıştı. G T A beşte bence yine kötü durumdaydı ama açık ve renkli dünya ile pek önemsenmemişti. Ama ben G T A altıda bu kadar çizgisel bir deneyim istemiyorum. G T A beşte açık dünya güzel görünüyor. Oynanış güzel. Eyvallah. Ama dünya boş. Ben hikaye dışında kullanabileceğim yenilikçi mekanikler istiyorum. Belli aşamada bir parkur mekaniği, karakterleri yerde sürükleme, başta söylediğim bagaj örneği vesaire. Oynanış dışında konuşursam bir R P G kadar olmasa da oyuna etki ettiğimi hissetmek istiyorum. Kilo al, kilo ver gibi şeyler olsun tabi ama bence daha önemlisi, atıyorum bir yerde bir karar verelim ve bizim kararımıza göre Lucia ve Jason'ın arasındaki ilişki şekil alsın. Örneğin ortada bir adam var. Lucia temizlemek istiyor. Jason ise bunu istemiyor. Adamı temizlerseniz ilişkide ona göre bir çatışma oluyor. Belki Jason Lucia'ya seni tanıyamıyorum minvalinde şeyler söylüyor. Bilmiyorum ama öngördüklerim bana Lucia'nın böyle bir karakter olacağı izlenimini veriyor. Oyun tamamen değişmese de belli yerler kararımıza göre değişkenlik gösterebilmeli bence. Zaten duyduğum kadarıyla R D R ikideki onur sistemi burada da olacakmış. Bu yüzden bence bu söylediğime yakın şeyler görebiliriz. Hatta oynanış tarzımıza göre karakterlere bağlandığımız noktada ikisinden biri için seçim yapmak zorunda kalalım isterim. Bu birini hapse attırmak ya da öldürmek olabilir. Ama G T A beşteki A B C gibi yırtık dondan çıkmamalı. Arthur Morgan'ın ölüm şeklinde olduğu gibi oyun boyunca verdiğimiz kararların bir sonucu olmalı. Yavaş yavaş biz işi bu noktaya getirmeliyiz. Yaşanan sonuçta bir sorumluluk hissedip oyuna bağlanmalıyız. G T A beş bittiği zaman içimde oynanış anlamında bir boşluk oluşmuştu. O canlı ve eğlenceli dünyayı özlemiştim. Ama hikayesel anlamda beni R D R iki kadar etkileyememişti. Bu belki de üç karakter yönetmemizden ve karakterlerin bizim kültürümüze kıyasla çok uçuk tipler olmasındandı. Sonuçta Arthur çok daha babacan bir karakterdi ve onun başına gelenlerle empati kurmamız daha kolay oluyordu. Burada saydığım bir sürü etmene rağmen emin olduğum bir şey var ki G T A altı çıktığı dönem dünyanın en iyi oyunu olacak. Benim burada söylediklerim en iyi, en mükemmel yapma çabası. Sizin bu konu hakkındaki fikirleriniz nedir? Yorumlara yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.